Doğru geliyoruz. Artık çok sevinçliyiz. Harika. Yazlıkları giyeceğiz ama sorunlarımız var. Birisi sıkılaşmak, ikincisi de cildimizde oluşmuş olan bazı lekeler varsa onların geçirilmesini sağlamak. Bunlar Artistry Signature Select ile tabii ki çok kolay. Nasıl mı? Birincisi sıkılaşmamızı sağlayan Artistry Signature Select'in bir nar özlü, muhteşem kokan harika bir kremi. Günde 2 defa kullanabileceğiniz, özellikle sabah ve akşam olmak üzere ve banyodan çıktıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle tercih edeceğiniz muhteşem bir ürün. Bacaklarınızda, kollarınızda sıkılaşmasını istediğiniz her bölgede çok rahatlıkla kullanabileceksiniz. İkincisi de ciltte bazı lekeler varsa bacaklarda veyahut da kollarda, o zaman onu da bu aydınlatıcı kremle götürebiliyor olacaksınız. Yine günde 2 defa kullanabilme şansınız olacak. Ve özellikle lekelenmiş, güneşten kaynaklanan veya başka şeylerden kaynaklı bazı lekeler varsa vücutta onların aydınlatılması için kullanacağınız muhteşem bir ürün. Bu iki ürünü kesinlikle ve kesinlikle olmazlarınız arasında olup çantanızda taşımanızı öneriyorum. Herkese güzel sıkılaşmalar, güzelleşmeler.